Merhaba canlar. Tekirdağ'ın tarihiyle ilgili çok merak ettiğim bir konuyu araştırırken buna dair bazı önemli bilgilere ulaştım. Daha sonra internet ortamında da buna dair bir bilgi var mıdır yok mudur diye baktığımda aslında sığ olmakla beraber bazı bilgilerin olduğunu da gördüm. Yine aynı şekilde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin neler yaptığını bir araştırayım dedim ve baktığımda birkaç ilçe belediyesinde çok yüzeysel bazı şeylerin olduğunu gördük. Görmedik değil ama incelemelerimiz sırasında Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin, ki adından da belli, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, yani büyük işlerin olması gereken bir belediye. Burada siteye girerek acaba neler var neler yok diye inceleyeyim derken tesadüfen sitenin daha ana sayfasında karşıma bir video çıktı ve bu video ile ilgili olarak da yaptığım gözlemleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin tanıtım videosunda gerçekler neler, abartılar neler, varsa yalanlar neler, bunu sizin de takdirinizde ortaya koyalım. Sözü fazla uzatmadan bakalım videoda bize neler söylenmiş. Türkiye'de ses getiren bir büyükşehir belediyesi olduklarından bahsetmişler. Fakat bunun ne olduğunu söylememişler. Sadece süslü ve büyük cümleler kullanmışlar. Bütün Türkiye bizi konuşuyor. Türkiye'de gündem olduk, şu oldu. Ya Türkiye'de her şey gündem olabilir. Bir ülkede her şey gündem olabilir. Herhangi bir ülkede her şey gündem olabilir. Fakat bu sizin iyi olduğunuz anlamına gelmez. Veya kaliteli bir iş yaptığınız anlamına gelmez. Parayla yapılan işlerin ötesinde ciddi bir zeka, birikim, bir kültür işi yaptığınız anlamına gelmez. Bunu bir reklamcılık olarak görüyoruz ve geçiyoruz. O kadar da önemli değil diyoruz. Şimdi burada dikkat çeken kelime şu. Bunu bütün belediyeler aslında yapıyor. Diyor ki Forbes dergisinin yaptığı incelemede yaşanabilir kentler arasında Tekirdağ 4. sırada yer almış. Bu da Büyükşehir Belediyesi'nin bir başarısıymış. Yani Tekirdağ dünden bugüne getiren hiçbir insanın hiçbir katkısı yok. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olduk. Ondan sonra 100. sıradayken 4. sıraya atladık diyorlar. Takdir sizin. Yalnız kültür varlıklarıyla ilgili bazı çalışmaları olmuş. Bunların çok ama çok önemli olduğunu, takdire şayan olduğunu da, takdir edilmesi gerektiğini de özellikle çiziyorum. Daha iyisi yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama bunun yapılması büyük bir iştir, büyük bir beceridir, büyük bir farkındalıktır. Bu yüzden de kendilerini takdir ediyoruz. Ve şunu herkesin bilmesi gerekir ki Tekirdağ tarihi, Tekirdağ kültürü bugün zannedilenin daha üzerinde ve daha önemlidir. Umarım en azından Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi bu konuda ciddi adımlar atar, ciddi insanlarla ve bu işi yapabilecek kabiliyete sahip insanlarla bunu umarım yapar. Çünkü diğer türlü Tekirdağ tarihi, Tekirdağ kültürü ne yazık ki bilinmeyecek ve nesilleri de etkileyemeyecek. Benim buradaki kaygım, umarım bunun birileri farkına vararak nesillerin bundan etkilenmesini sağlayarak daha da başarılı olmalarını sağlarlar. Deprem konularında da yardıma uzanan ilk el başlığı altında bazı çalışmalar yapıldığını söyleniyor. Kapasitesi, yeterliliği nedir bilmiyorum ama böyle bir şeyin yapılıyor olması, bunun da ifade ediliyor olması, önemine vurgu yapılması da yine önemlidir. Takdir edilmesi gereken bir iştir. Umarım burada hakkını veren personel hakkını vererek bu konuda her türlü çalışmayı ve ön hazırlığı yapmıştır. Sadece sözde ve kağıt üzerinde kalmamıştır. Asfalt ve beton yollarla ilgili açıklamalar yaparken Kilometreyi metreye çevirerek 1 milyon ayak oyunları yapıyorlar. 1000 kilometrelik asfalt ve beton yol yapıldığı söyleniyor. Bu doğruysa ve hakikaten tarafsızca her yere eşit bir uğraşla, incelemeyle, gereklilikle yapıldıysa takdir edilmesi gerektiğinde yine altını çizelim. Hala yalan bulamadık. <laughs> Yine 850 bin kilometre kilit taş yapıldığı söyleniyor. Bu da saraydan Süleymanpaşa'ya uzanan bir yol gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir kilit taş döşenmiş. Bunda da aynı şeyi söylüyoruz. İlin her tarafına hakkıyla yapıldıysa takdir ediyoruz. Ama burada dikkatimizi çeken şey şu. Bile bile kilometreyi metreye çevirip büyük göstermek, binlerden, milyonlardan bahsetmek bir siyasi propaganda aracıdır. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama şunu söylüyoruz. Bunlar zaten her aslında belediyenin yaptığı, yapması gereken olan durumlardır. Böyle kelimelerle, rakamlarla oynayarak bunu farklı bir yere çekmenin de pek samimi olmadığını düşünüyoruz. Ama yine de ciddi bir eleştirimiz yok. Şimdi dostlar mesela yine 1 milyon metrekare yeşil alandan bahsediyorlar. Şimdi böyle duyduğunuz zaman çok ciddi bir rakam olarak görüyorsunuz. Peki bu 1 milyon metrekare lütfen siz de hesaplayın. Neye tekabül ediyor? 1 kilometre kare değil mi? Peki 1 kilometre kare dediğiniz yer zaten gözün çok rahat görebileceği dört köşe bir yer değil mi? Ve bu sizce yeterli mi? Ben videonun çekildiği tarihe bakarak söylüyorum, bence yetersiz. Ama yine şunu söyleyelim. En azından bunun yapılıyor olması çok ama çok büyük bir iştir. Takdir edilmesi gereken bir iştir. Benim burada kastım şu. Sadece rakamları kulağa hoş gelecek şekilde değiştirerek bir çaba içerisine girmek çok basit olduğu için bu aslında biraz ne diyelim belki mide bulandırıyor. Yoksa işin kendisine dair bir eleştirimiz yok. Ve elbette bu Sayın Kadir Albayrak'ı da etkilemez. Aslında bu videoyu çeken kişileri etkiler. Yine Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin söz konusu tanıtım videosunda parklardan, bahçelerden bahsediyor. Bir yerde Çerkezköy'ün kent parkı geçiyor. Yani beton parkı geçiyor. Bu beton park hangi medeni, hangi modern ülkeden, ilden, ilçeden örnek alınarak yapılmıştır? Çok merak ediyorum. Hakikaten çok merak ediyorum. Çerkezköy'deki gibi beton bir parkı siz övünerek eğer burada ifade ediyorsanız yazık. Hakikaten yazık. Yine videoda gördüğüm kadarıyla Ergene'deki Marmaracık Göleti çok ama çok güzel. Bak bu hakikaten takdire şayan. Yani nereden nereye getirdiler onu bilmiyorum. Ama anlatıldığı ve görüldüğü kadarıyla ben söylüyorum. Yani insanların orada gidip huzur bulabileceği güzel bir mekan yapılmış veya iyileştirilmiş. Şimdi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hakikaten ama böyle elinizi kalbinize koyduğunuzda, vicdanınıza koyduğunuzda takdir edilmesi gereken projelerinden bir tanesi şudur. 11 ilçeye 11 tane okul yapması. Keşke daha büyük yapılsaydı, keşke daha da imkanları çok olsaydı ama bir belediyenin yapabileceği sınırlar içerisinde mi? Evet. Daha iyisi yapılabilir miydi? Bilmiyorum. Bütçeyle alakalı bir şey. Onu incelemek lazım. Böyle peşin hükümlü olmamak lazım ama Yapıldığı kadarıyla bile çok ama çok iyidir. Çok ama çok takdir edilmesi gereken bir adımdır. Yani eski öğretmen olarak bunu söyleyeyim. Kızılpınar'da da biz bunun sıkıntısını çok çekiyorduk. O okulların yapılması bizi ciddi anlamda rahatlattı. Daha da iyisi yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir. Ama şimdi atılan bir adımın da hakkını da vermek lazım. Yine birçok kültür merkezi açılmış Tekirdağ genelinde. Bunlarla ilgili de takdirlerimizi ifade etmekle beraber şunun da altını çizelim. Bu kültür merkezlerinin açılışlarında yapılan bazı saygısızlıklar vardı, yanlışlar vardı, eksikler vardı. Bununla ilgili umarım bundan sonra bir saygısızlık, bir yanlış olmaz. Herkes sınırını ve tavrını bilerek gerekli uygulamaları yaparlar. Tarafların fazla incinmemesi için de şimdilik bu kadarlık bir eleştiriyle bırakalım. Tarım ve hayvancılıkla ilgili ben daha önce birkaç kişiden de duymuştum. Açıkçası bunu da söylemek lazım. Yani ciddi bir uğraş içerisine girmiş Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi. Daha ileri yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir. Ama şu da bir gerçektir ki marifet her zaman iltifata tabidir. Yani doğru yapıyorsa, doğru adım atıyorsa, eksik bile olsa bazı konularda takdir etmek gerekir. Ve benim için en önemli noktalardan bir tanesi şudur. Bir insanın vatansever olması, bir insanın milletini seviyor olması, milliyetçi olmasının ölçütlerinden bir tanesi şudur. Yahu sen çiftçini seviyor musun? Ben buna bakarım. Tarımla uğraşan kişiyi seviyor musun? Hayvancılıkla uğraşan kişiyi seviyor musun? Ben buna bakarım. Sen bunu seviyorsan, bunu takdir ediyorsan, o insanları gördüğünde beğeniyorsan, Allah daha çok versin diyorsan sen vatanını, milletini seviyorsun. Ama hayır, sen birilerinin emekle, mücadeleyle kuşaktan kuşağa getirdiği durumu, ulaştığı hali eğer kıskanarak ve istememezlikle ve eleştirerek ele alıyorsan bence senin kendini bir gözden geçirmen lazım. Çünkü dostlar, bir insanın gerçek anlamda vatan sevgisi, insan sevgisi, millet sevgisi varsa o işte bu tip durumlarda ortaya çıkar. Bazı insanlarda görüyoruz, yani bir çiftçiye bakıyor, saçma sapan eleştiriler yapıyor. Bir hayvancıya bakıyor, saçma sapan eleştiriler yapıyor. İşte bu insan bence tam da olgunlaşmamış insandır. Şimdi 13.000 çiftçiye mesela eğitim verildiği söyleniyor. Bununla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Bu eğitim veren arkadaşlar eğitim aldı mı? Bakın bu sorumda ciddiyim. Eğitim veren arkadaşlar sadece belli bir okulun belli bir bölümünden mi mezun oldu? Yoksa hakikaten bu konuda uzman kişiler? Çünkü gerçek bir değişim ancak böyle olur. Kökleri yere basan, hele hele tarım gibi bir alanda gerçek değişim, hayvancılık gibi bir alanda gerçek değişim ancak böyle olur. Demek istediğimi daha iyi anlayabilmeniz için şöyle ifade edebiliriz. Lütfen Atatürk Orman Çiftliği ve Atatürk'ün anılarını bu noktada inceleyiniz. Konuya pek vakıf değilim, ne kadar önemlidir bilmiyorum ama dışarıdan bir göz olarak şunu söyleyeyim. 18.000 arı kovanı çok ciddi bir miktardır ve bence takdir edilmesi gerekir. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin toplu ulaşımla ilgili de çabalarını, uğraşlarını, yaptıklarını övmüşler. Ben samimiyetle şunu söylüyorum ki Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım konusunda sınıfta kalmıştır. Kesinlikle sınıfta kalmıştır. Hem ulaşım ağı konusunda sınıfta kalmıştır hem de personeliyle ilgili sınıfta kalmıştır. Ve personeliyle ilgili niye bunu söylüyorum? Birkaç kişinin yaptığı yanlışı arayıp ben birilerine bildiriyorsam, bununla ilgili hiçbir şey yapılmıyorsa bu orada ciddi bir kaosun olduğunu da göstermektedir.
Bence Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi personeliyle ilgili bu konuda ciddi bir analiz, ciddi bir inceleme, araştırma yapmak zorundadır ki halkına daha iyi hizmet edebilsin. Bir altyapıyı baştan aşağı yenilediğini söylemiş arkadaşlar. Ne diyelim yani? Ne diyelim? Denizlerimizin temiz kalması ile ilgili projeler yapmışlar. Bununla ilgili takdir ediyoruz. Önemlidir. Az da olsa çok da olsa önemlidir. Ne kadar olursa olsun %5 de faydası olsa, 20 de faydası olsa, 50 de faydası olsa önemlidir. Umarım bunu daha da arttırırlar. Umarım bu konuda sadece bir kere böyle bir çalışma yapıp, bunun reklamını yapıp ondan sonra vazgeçmezler. Bunu daha iyi seviyelere biz nasıl getiririz diye uğraşırlar. Çünkü gerçek vatanseverliğin, insanseverliğin, milletseverliğin ölçütlerinden bir tanesi de işte budur. Dostlar, samimiyetle elimizden geldiğince bir eleştiri yapmaya çalıştık. Çünkü bunu şu yüzden yapıyoruz. Videonun altındaki yorumlara baktım. Ondan sonra birkaç gazetenin altındaki yine yorumlara baktım. Kişilerin Facebook'undaki paylaşımlara baktım. Yani hep bir böyle övme, hep bir göklere çıkartma ya da hep bir böyle yerin altına nesnetsiz ifadelerle gömmenin pek bir anlamı yok. Doğru bir eleştiri, doğru bir yapı, doğru bir duruş olursa, hangi partiden olursa olsun bunu hepimiz yapabilirsek, başarabilirsek işte o zaman ülke için, o zaman il için, o zaman ilçe için faydalı adımlar atmış oluruz. Yoksa ne oldu? Çok ama çok aşikar değil mi? Yeniden görüşene değin destek amaçlı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Ve bildirim zillerini açarsanız da bu tür videolar yayınlandığında en azından anında haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Lütfen görüşlerinizi ve her türlü eleştirinizi açık bir şekilde gerek buradan gerek sosyal medya hesaplarından bizlere ulaştırınız. Kendinize iyi bakın.